Hamurla kaplasak kahverengi hamurla.
Dur ben hayır bak Sevdimle şey yapalım.
Yetmez.
O küçük oldu ya, bunları böyle hani bak bundan birazcık daha büyük yapalım. Ağacımız üstü böcekler.
Evet, grubunuzun ismi nedir?
Hayır.
Daha karar vermedik hocam.
<laughs> Evet, biz karar verdik.
Karar vermedik ki.
Bak Sevdimle bunu biraz...
Hocam siz gidin, biz geldiğinizde
Evet.
Evet, 4 kişilik bir grup.
geleceğinize
Evet, güzel bir kule çalışması yapıyorlar. Bakalım en sağlam ve en yüksek kuleyi hangi grup inşa edecek? Evet, sizin grubunuzun ismi nedir?
İnşallah biz olacak hocam. Blackpink.
Evet, ne yaptınız? Gayet güzel görünüyor.
Benim kule.
Evet, sağlam olması için altı daha çok sanırım pipet eklediniz. Hadi bakalım, kolay gelsin. Evet, bu grubun ismi nedir?
Bahçesaray. Bahçesaray hocam. Fenerbahçe.
O çok güzel, kalabalık.
Hocam Galatasaray hocam bizim adını bulduk.
Yalnız tek çalışma, tek ürün sunacaksınız. Onları birleştirin daha sonra.
Evet hocam, birleştireceğiz onu.
Zil çaldığında hepinizin kulesinin boyunu ölçeceğim ve sağlamlığını kontrol edeceğim.
Süremiz var.
Süre var ama daha var vaktiniz.
Hayır,
Aynen. Evet öyle yapacağız. Böyle yapacağız.
evet.
Hocam bizim grubumuzun adı Yıldızlar.
Yıldızlar.
Güzel. Hadi başarılar.
Evet, hemen anlatayım mı nasıl yaptım?
Anlat bakalım.
Şimdi ilk önce bizim mavi hamurumuz vardı. Onunla böyle bir ilk önce bir açtık ya bunu. Sonra bu pipetleri böyle ilk önce bastık. Sonra da şu böyle dönme kısmından döndürüp içlerine soktuk. Aynı şeyi uyguladık. Sonra da işte böyle sabitledik çıkmasın diye.
Çok güzel, çok sağlam görünüyor.
Sonra da üstüne böyle şey yaptık. Şimdi devam
Elinize sağlık.
Öğretmenim daha
ettireceğiz onları. Burada
Süper.
korumalarını yapacağız.
pipetlerimiz devamı var.
Aşağıdan böyle aşağıya sağlama yaptığımız için aşağıdan böyle pipet çıkaracağız.
Bak böyle böyle yapacağız. Bak bir tane daha buldum.
Çocuklar tek ürün sunacaksınız bana, biliyorsunuz değil mi?
Öğretmenim zaten en sağlam olanı.
En sonra birleştirin yani çalışmalarınızı.
Evet. Ondan sonra da bunları böyle sabitleyelim.
Yeşil, yeşil, yeşil. Acil yeşil. Oğlum acil yeşil. Çıkmıyor.
Bana hamur Oluyor.
Oluyor, oluyor. Ya ben yapamadım.
Kolay gelsin hepinize.
Selena.